Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beyaz tenli adamlardan kaçacağız. Ee, beyaz kafalı. Hemen başlayalım. Hop atladık buradan. Çık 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 çık. Şunlara yakalanmayacağız. Yakalanmayacağız dedik. Şom ağzımızı açtık. Be. Bu neydi? Dakika bir. Gol bir mi şimdi bu? Aşamayı atla vermiş de. Şu sağdan gidelim. Oradan da üçgeni yok beyaz. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Tamam, çıktık ilk bölümümüz. Devam edelim. Burada kim var? Burada var. Dikkatli olalım. Şöyle şöyle geçelim. Ben bu oyunu önceden çok oynadım. Bitirmiştim hatırladığım kadar. Yok, bitirmemiştim de hatırlıyorum buraları. Değdim mi ben? İnternet gitti ya. Olmazsa geçemezsem de aşamayı atlayacağım. Ay. Öldü kız gözümün önünde. Öcü. Hop hop hop. Çok hızlı gidiyorum. Zıplaya zıplaya. Orada hop dek hop dek oyna. Orada da var, gördüm bir tane. Şuradan geçiyoruz. Tamam. İlk bölümü açtık, geçtik. Aa, burada da varmış. Şimdi burayı nasıl... Haydi bismillah. Allah. Burayı nasıl geçeceğiz biz? Bu ne şimdi ya? Allah hasbinallah. Hadi gel gel gel. Hasbinallah hasbinallah. Arkadaşlar ben buraya geçeyim, videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, Allah'a şükür geçebildik. Bu bölüm bitti. on puanımızı aldık. Hemen aşama ikiye geçiyoruz. <clears throat> Şöyle soldan geçelim. Ben buraya istiyorum. Adam gene başını döndüreceğim. Oradan çıkmadı. Evet, burayı da geçtik. Dikkatli olalım. Evet. Çok acele ediyoruz. Geri geliyoruz bak. Şuradan. Şuradan geçerim ben de.
Hopalak. Hoppalak. Nerede bunlar? Hoppalak, hoppalak. Tamam. Checkpoint bulduk. Şimdi bunu, bunlar ileri atıyor herhalde. Hop hop. Allah, hayır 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 hayır. Burada bir şaşırtma. Hayır ya. Ah. Neyse hadi. Geçeceğiz. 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 Allah, hayır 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 hayır. Buradan değil, buradan değil, buradan değil. Ne yapabilirim ki? Öleyim. Burada kafa vardı, yanlış yoldan gittik ha. Şöyle. Proluğumu geri getireyim mi? Evet, geldik. Geldik. Şu dakika. Hı. Tamam. Geçebiliriz. Checkpoint'imizi alalım. Burada canavar yok diye tedbirimizi alalım. Buradan gidip buradan... Ay! Canavarı görmedik oğlum ya. Orada canavar var. Şimdi o canavar... Heh, bitirdik burayı da. Bir on puan daha. elli puan daha alırsak bu arada bitiyor. Evet. Üçüncü bölüm. Evet. Hadi hemen başlayalım. Atladım. Baksana nasıl. Yavaş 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 yavaş. Burada çıkacak herhalde. Çıkmadı. Adam üç katlı var lan. Ay selam abi. Nereden geçiyorum? Görüşürüz. Oha şuna bak. Burada çıkar ya. Lan bu ne? Arkamdan geliyor bak. Hıp hızlı geliyor. Biz nerelere çıktık? Şuradan çıkmayacak mıydık? Lan buradan şimdi geri geldik lan. Buraya geçmiştik biz aslında ama. Bunlar da kalmış canım garip. Şuradan geçiyoruz herhalde. Çok çok özür dilerim. Şuradan ben bir atlasam. Tamam. Geçtik. Evet. Burayı nasıl geçeceğiz? Palyaçolar. Evet, şöyle checkpoint'imizi alalım. Bu kız ne yapıyor? Evet, çok eğlenceli.
Ay hay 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 hay. Hay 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 hay. Hay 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 hay, burada kesin çıkacak işte. La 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 la. Mevlana gibi. Hay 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 hay, korktum. Orada bir tane daha. Ters yönden geldik. Buralara bir geçtik. Döndüm Mevlana gibi gibi buradan geldik. Abiler özür diler. Nerene? Burası geçilmiyor ha. Döndüm Mevlana gibi. Mevlana gibi. Buradan çıkacak ki. O oradan tutun. Tutun. Evet. Checkpoint. Checkpoint. Dik dik. Döndüm Mevlana gibi. Beni mi kovalıyorsun? Bir salar mısınız? Bak hala geliyorsun, geliyorsun. Beyaz tenli adam. Beyaz mısın, kırmızı mı? Burada zıplamak yasak. Yasak. Burayı da bitirdik, evet. Sesimden sıkılmış olabilirsiniz ama olsun. <laughs> Geldik aşama dört. Direkt atladık ha. Olaya niye girdik bu kadar? Döndüm Mevlana. Döndüm Mevlana. Döndüm. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Olamaz. Aşama ona gideceğim. Evet. Robux istiyor. Aşama beyazlardan gideriz. Aşama dörde bir gidelim biz. Zaten aşama dörtteydik ama. Neyse.
Döndüm. İyi bir neyse. Bu ne abi? Nasıl değmedim? Değmedim. Dakika. Değmedim. Dakika. Değmedim. Evet. Nereden? Hemen koş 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 koş. Bak aceleden o beni kovalıyorlar ya, acele ettim. Bunlar bir de çok kafalı ya. Birisi büyük, birisi uzun ya. Heh, geçtik. Pro. Proyum oğlum ben ya. Hı. Robux'la onu alsa mıydım ki? Neyse, önemli değil. Buradan. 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 Buradan geldik. Burayı bitirmedik mi? Bitmedi mi? Evet, gene parkur mu? Ay çok. Bu neydi şimdiki? Demek ki buradan hemen buraya geçeceğiz. Hmm. Herkesi bir buraya toplayalım. Topla topla, koş şimdi. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Ha ha ha. Çok komik kanka. Of ya. Direkt geçelim. Direkt buradan da böyle. Direkt buradan da böyle. Gaza geldim. Gaza gelince ben böyle oluyorum. Lan geçme yeri yok. Geçme yeri niye burada? Kapıyı ört. Ha. Evet. Yürü. Evet. Jennalar. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatıyorum. Bu serinin devamı gelecek. Bu oyunu bitireceğiz. Beyaz şu adamlardan da olacağız. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Olmayanları bu arada abone ve like atmayanları ne yapıyorum söyleyeyim mi? Söyleyeyim o zaman. Onları böyle buraya tıkıyorum. Bunları böyle, onları böyle yapıyorum. Buraya tıkıyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.